Bodrum Yalıkavak'ta oldukça merkezi konumda, Palmarina'ya araç ile birkaç dakika dilerseniz yürüyebileceğiniz mesafede, önü kapanmaz, muhteşem deniz, doğa ve şehir manzaralı, iki yüz altmış metrekare kullanım alanına sahip, özel yüzme havuzlu, yeşillikler içerisinde kendine ait bahçe payı bulunan, evet, villamızın manzarası gerçekten çok hoş. Bahçe payı oldukça güzel. Ana villamız üç artı bir olup her yatak odasında banyo bulunmaktadır. Ayrıca bağımsız girişli bir artı bir müştemilat alanı bulunuyor. Ve villada çok şık bir spa alanı bulunuyor. İçerisinde saunası ile birlikte. Evet, villamız satışa açık durumdadır. İlgililerine duyurulur.